Herkese merhabalar. Bugün sizlere dalış öncesinde, dalış esnasında ve sonrasında neler yapmanız gerektiğini ya da sizlerin doğru bilip de yanlış olan şeyler neler, onlardan bahsedeceğim. Özellikle videoyu baştan sona izleyin çünkü eminim yeni başlayanlar için çok faydalı bilgiler anlatacağım. Hemen başlayalım. İlk önce dalış öncesinde ne yapmamız gerekiyor? Dalış öncesinde daha önce de anlattığım gibi uyku probleminiz olmayacak. Güzel bir uyku almanız gerekiyor. Öncelikle bundan bahsedeyim. Sonra kendinize bir liste hazırlayın. Bu listede neler var? Ya da o listeyi hazırladıktan sonra o akşam eşyalarınızı arabaya indirin. <laughs> Benden önemli tavsiye, çünkü yeni başlayan çoğu arkadaş o listeyi ya da eşyaları indirdiği zaman muhakkak bir şey unutuyor ve bu unuttuğu eşya çok can sıkıcı olabiliyor. İşte atıyorum bir bıçak unutuyorsunuz ya da bir ağırlığınızı unutuyorsunuz. Meraya bir gitmişsiniz ki bir bakmışsınız ki her şey zehir. Tabii şnorkel ya da maske de unutabilirsiniz. O yüzden kendinize bir liste hazırlayın. İşte bütün alacaklarınızın, götüreceklerinizin listesini yapın. Akşamdan indirin. Sonra sabahta yine bir check edersiniz. Ne var ne yok falan diye. Emin olun kesin bir iki bir şeyin unuttuğunuzun farkına varıp sabah o listeyi tamamlayacaksınız. Bir diğer nokta, giderken yanınızda su bulundurun muhakkak, içme suyu. Ondan sonra muz bulundurun ya da bir çikolata. Çünkü dalıştan sonra genelde bir enerji kaybı, işte şeker düşüklüğü oluyor. Muz ve çikolata tüketerek işte şeker seviyenizi yükseltmenizde fayda var. Ya da dalış öncesinde de tüketebilirsiniz ama tabii bu bir muz tüketecekseniz yarısını tüketmeye çalışın. Evet, eşyalarımızı hazırladık, listemize baktık. Özellikle şampuanı ya da artık giysi giyerken hangi maddeyi kullanıyorsanız kayganlaştırıcı olarak onu muhakkak kontrol edin. Çünkü onu unutursanız hani bazen ıslak yani sadece suyla giymek bile sıkıntı olabiliyor elbiseleri. O yüzden check'inizi iyi yapın, bütün kontrollerinizi yapın ve tavsiyem akşamdan indirin. Peki avlak yerine gittik, meramıza geldik. Burada ne yapacağız? Öncelikle bütün eşyalarınızı çıkartın arabadan. Arabadan çıkarttıktan sonra işte arabanızı kilitleyin. Araba anahtarını artık nereye saklayacaksanız ya da yanınıza alacaksanız ya da nasıl bir şey muhafaza edecekseniz o şekilde anahtar problemini çözdükten sonra kıyıya gidin. Güzel bir giyinin. İşte elbiselerimizi şampuanlayalım. Giydikten sonra meraya bakıyoruz, işte denize. En yakın ya da en derin nokta nereden girebiliriz gibisinden. Çünkü sığ yerden girdiğiniz zaman genelde yürümek zorunda kalıyorsunuz. Hani yüzecek seviye bile olmadığı için yürüyorsunuz. Hatta ters adım atıyorsunuz. İşte en büyük yanlışlardan birisi bu. Suyun içinde asla ya da çıkarken ya da girerken ters yürümüyoruz. Yani arkamıza bakmadan yürümüyoruz. Genelde yapılan bir hata. Paletleri giyiyoruz. Ters ters yürümeye başlıyoruz. Bu her çeşit kazaya açık bir olaydır.
Bunu yapmamak için de meraya iyi bakın. Denize en uç nokta neresi, nereden daha rahat girebilirim? Bu şekilde. Ya da paletleri hiç giymeyeceksiniz. Belli bir seviyeye kadar yürüyeceksiniz. Ondan sonra palet giyip dalışımızı yapacağız. Burası çok önemli. Çünkü geri geri girmek çok büyük bir risk taşıyor. Bir diğer nokta ise gözlük camının buğulanma olayını hemen çözmek için ilk yapacağınız arkadaşlar <laughs> gözlüğün camına tükürüyoruz. İyicene ovalıyoruz camını, eteklerini, her tarafını tükmemizi ovalıyoruz. Ondan sonra güzel bir durulama işlemiyle gözlüğü. Sonra biz de yüzümüze su alıp yüzümüzü güzel bir yıkıyoruz. Yüzümüzü yıkamak çok önemli çünkü camdaki ne derler sıcak oranıyla yüzümüzdeki sıcak oranı eşitlememiz lazım. Hatta yüzümüzü yıkadıktan sonra hafif bir suda kalabilir. Sonra gözlüğü takıyoruz. Yani %99 bu yapmaz. Zaten gözünüze oturan bir gözlükse ama bu işlemi yapmanız gerekiyor gözlük için. Sonra bir diğer nokta özellikle belirtmek istiyorum. Yani yeni başlayanlar için satığa geldiğiniz zaman, yani su seviyesine geldiğiniz zaman şu hareketi yapıyorsunuz. Mesela bu bizim paletimiz. Palet ya da işte ayakta dururken bu paletin üzerine bu şekilde bükerek duruyorsunuz. Yani bu şekilde durduğunuzu düşünün. Bu hareketi yapmıyoruz. Bu hareketi yaptıkça zamanla bu palet buradan iz yapıyor ve kırılmaya başlıyor. O yüzden bu hareketi yapmak yerine eğer boy bir yerdeyseniz tam ya ayakların üzerinde durun. Boy değilse zaten palet vurarak durmak zorunda kalacaksınız. Ama boy seviyesinde ise durduğunuz yer kesinlikle bu paletin üzerine durup şu hareketi yapmıyorsunuz. Yani bu şekilde durmaya çalışmıyorsunuz. Bu paletinizin ömrünü azaltır. Bu çok önemli bir nokta. O yüzden zaten dediğim gibi paletler de çok pahalandı dolar sayesinde. Dikkatli kullanmanızda fayda var. Bir diğer nokta dalış esnasında bazı arkadaşlar diyor ben kulak işitleyemiyorum. İşte yutkunma hareketini yapıyorum. Burnumdan hava veriyorum kulaklarıma ama yine de işitleyemiyorum. Genelde şu hatayı yapıyorsunuz. Yani işitlememenin sebeplerinden bir tanesi bu. Şnorkel ağızda dalıyorsunuz. Şnorkel ağızda daldığı için burada sıkışan hava sizin bu denge olayınızı sağlamanızı engelliyor. Dalarken şnorkeli çıkartacaksınız. Burun kapalı bir şekilde dalıyoruz. Artık basıncı ne zaman hissederseniz, hangi tekniği kullanıyorsanız, yutkunma ya da diğer gırtlak hareketini kullanıyorsanız tekniği uyguluyorsunuz. %70, %80 olayı yaparsınız. Ama dediğim gibi ağızda şnorkeli unutmayın. Şnorkeli unutursanız basınç olayından dolayı asla dengeleyemezsiniz. Bir diğer önemli nokta ise genelde yeni başlayan arkadaşlar şu hataya düşüyor. Suya daldı, çok güzel balıklar var. İşte sargozlar, çupralar, kefaller, <laughs> levrekler diyelim. Yani bayağı bir balık var. Genelde kefal atışı yapacağınız zaman eğer merada çok kefal varsa bekleyin. Hani böyle 3-4 tane kefal gördünüz hemen kefallere balıklama atlamayın. Çünkü kefalin olduğu yerde her zaman bir avcı balık oluyor. İşte levrek olsun ya da Daha yırtıcı balıklar olabilir. <laughs> Şu an aklıma gelmedi ilginç bir şekilde. O yüzden bekleyin. Levrek sürüsü gördüyseniz ve yani şans, pardon, kefal sürüsü gördüyseniz şansınızı biraz deneyin, bekleyin. Muhakkak bir yırtıcı balık oradan çıkacaktır. Tabii merayı da biliyorsanız, önceden de dalmışsanız balıkların otoban gibi kullandığı güzergahlar vardır. Güzel bir yere sote yapın, agaşanızı yapın ya da bir kaya arkasında bekleyin artık meranız nasıl bir yerse. Yani kefallere bekleyin olabildiğince atış yapmayı. Arkadan bir sürpriz balık muhakkak çıkacaktır. Sizin yüzünüzü güldürecektir. O yüzden karşınıza gelen ilk balığa hemen atış yapmayın. Yani kefal için söylüyorum. Tabii kaliteli balıksa, levrekse, işte minekoptur ya da bir başka balıksa atışınızı yapın zaten. Kaçırmayın bunları. Ama kefalin böyle bir özelliği var. Kefali sürüsü olduğu yerde direkt atış yapmayın. Bir diğer nokta, dalış sürelerinizi iyi ayarlayın. Mesela bir dalış yaptınız, aşağıda 2 dakika, 1,5 dakika kadar beklediyseniz artık yüzeyde bir en az 7-8 dakika oyalanın, yani yüzeysel avlanmaya çalışın. Çünkü arka arkaya dalış yaptığınız zaman ister istemez sınırlarınızı zorlayacaksınız ve bu size bazı rahatsız edici ya da tehlikeli durumlar yaratabilir. Özellikle yeni başlayanlar için söylüyorum. Arka arkaya asla dalış yapmayın. Şimdi bir nokta daha aklıma geldi. Bir arkadaş yazmıştı. Balıklar benden kaçıyor. İşte balıklar ben gördüğüm an daha aramızda 10 metre var ama benden kaçıyorlar gibisinden. Ya da işte balığı ben kovalıyorum ama bir türlü yetişemiyorum falan diyor. Şimdi balıklar dediğim gibi titreşim olayına çok hassaslar. Siz iyi bir kamufle olmadıysanız balıklar ürker. Zaten sargoz ve çupra türleri çok uyanık balıklar. Hani en ufak sesten ürküp kaçıyorlar ya da merada daha önceden herhangi bir avlanma şekli ya da böyle farklı şeyler olduysa yine balıklar ürkebiliyor. O yüzden olabildiğince kamufle olun ve sessiz olun. Bir diğer nokta, balık kovalamayın. Ya işte balığa atış yaptınız ya da balık işte siz atış yapamadan önünüzden gitti. O balığın peşinden giderseniz sizi Kıbrıs'a kadar götürür. Çünkü balık bakış açısı sizi her zaman görür. O yüzden o balığı kovalamıyorsunuz. Balığı kovalasanız da yetişemezsiniz zaten. Hani siz palet vurdukça yaklaştığını sanarsınız ama balık sizi de her zaman arkanızda olduğunu bilir. O iki kuyruk vurduğu zaman zaten yine gider. O yüzden balık kovalamayla balık vuramazsınız. Balık vurmanın tek yöntemi güzel bir agoşon, kamuflaj ya da güzel bir sote yapacaksınız. Baskın avı yapacaksınız. Ne bileyim, teknikleri anlatmıştım bir başka videoda. Bu tekniklerle avlayacaksınız. Yani balığı avlayarak, kovalayarak, balığın peşinde giderek balık vuramazsınız. Bir diğer nokta, bu arada doğaçlama yaptığım için arkadaşlar konularını yani sırayı atlayabiliyorum bazen. Şu an aklıma geldi yine. Kıyıya girerken tüfeğinizi kurup da denize öyle girmiyoruz. Yani paletlerimizi giydik, her şeyimiz tamam. Ya da denizin kıyısındayken tüfeği kurdum. Kurulu tüfekle denize girmiyoruz.
Tüfeği her zaman denizde kuracağız, denizde boşaltacağız, tetik düşüreceğiz, öyle çıkacağız. Yani dolu tüfekle karadan denize girmiyoruz, denizden de karaya çıkmıyoruz. Çünkü tüfek çok tehlikeli bir şey. Videolarımda paylaşmıştım ne kadar tehlikeli olduğu konusunda. Denizde kuracağız, denizde boşaltacağız, o şekilde yapacağız. Yani her zaman emniyetimiz en ön safhada olmak zorunda, güvenliğimiz. Bir diğer nokta, balığı kesinlikle söndürüyoruz. Yani balık dizgimizde olduğu sürece canlı olmayacak. Canlı olduğu zaman bizim avımızı düşürür. Çünkü balık çırpındıkça ya da başka hareket yaptıkça, ses çıkardıkça diğer balıkları ürkütecektir, kaçıracaktır. O yüzden balığı mutlaka söndürüyoruz. Hani ben balığı zaten vurdum, 2 dakika sonra ölür deyip şeyde bırakmayın, dizgide öyle bırakmayın. Hem can çekişmesin hem dediğim gibi sizin av yüzdenizi düşürmesin. O yüzden balığı hemen söndürüyoruz. Bir diğer nokta, eğer tüfeğinize makara alacaksanız, ki ben hep diyorum makarayı öneriyorum sizlere. Parlak renkli, işte turuncu, yeşilimsi, fosforlu renkleri tercih edin. Çünkü bir yere sıktığınız zaman, yani özellikle derin yaptığınızda, hani 5-6 metre bile olsa, tüfeği sıktıktan sonra şiş bir yere sıkışırsa ya da balıkla beraber kaya altına falan girerse o renkli makara sizin çok işinizi görüyor. Yani bulanık sularda özellikle görünürlüğü yüksek olduğu için sizin şişi bulmanız ya da işte o tarz ayırt etmede çok işe yarıyor. Benim size önerim turuncu, yeşilimsi ipleri tercih etmeniz. Bir ilginç konu daha var, idrar konusu. Yani idrarı eminim her zıpkıncı yapmıştır, yani yapmayan yoktur. Özellikle kış aylarında, çünkü soğukla beraber böbreklere çok fazla baskı yapıyor. Olabildiğince bu olaydan kaçın. Hani çok zorda kalmadıkça yapmayın. Çünkü risk barındırıyor. Şu açıdan risk barındırıyor. İdrar yaptığınız zaman üst kıyafetten kola kadar gitme durumları var. Ya da fazla kaldıktan sonra artık başka deri hastalıklarına da yol açabiliyor. İdrar belli bir süre kaldıkça. Çünkü idrar yaptıktan sonra kıyafetten çıkış yolu yok. Bunlara dikkat edin. Olabildiğince yapmamaya çalışın. Avımızı bitirdik. Artık kıyıya dönüyoruz. Kıyıda da aynı şekilde olabildiğince en yakın yerden çıkmaya çalışın. Paletinizi çıkartın, elinize alın, öyle yürüyün. Çıkarken de yani suyun içinde paletlerle adım atmayın. Bu da risk, her zamanki dediğim gibi tüfeğinizi boşaltmış olun. Dolu tüfekle asla çıkmayın. Sonra burada önemli nokta, Yanınızda tatlı su varsa orada hemen kıyafetinizi durulayın. Çünkü tuz biliyorsunuz acayip bir çözeltisi var. Kıyafetin olsun, tüfeğin olsun her malzemenin üzerinde kaldığı sürece deformasyonu o kadar fazla artıyor. O yüzden eğer tatlı suyunuz fazlaysa hatta bütün malzemelerinizi şöyle bir tatlı sudan geçirin. Bu sizin malzemenizin dayanıklılığını arttıracaktır. Bir başka nokta, bu da bence püf nokta. Balık vurmuşsanız balığı orada temizleyin. Yani oradaki tuzlu suyla, oradaki ortamda temizleyin. Emin olun balığın lezzeti artıyor. Yani bu totem mi dersiniz, inanç mı dersiniz ama %70 artıyor. Çünkü o tuzlu su değişik bir etki yaratıyor bana göre. Hem evde uğraşmazsınız. Elinizde eldivenler, kıyafet falan da var. Kolayca hemen orada temizleyin. O şekilde eve gitmenize tavsiye var. Tavsiye ederim daha doğrusu. Bir başka nokta, kıyafetle eğer eve gidecekseniz altınıza kalın bir şeyler serin koltuğunuza özellikle. Çünkü koltuğa tuzlu su sindiği zaman, bunu ben başıma geldiği için özellikle söylüyorum. Tuzlu su işlediği zaman arabanın koltuğuna çıkmıyor. Yani böyle sanki her zaman bir beyazımsı böyle çeşit çeşit lekeler oluşuyor. İlla bir oto kuaföre gidip güzel bir para bayılmanız gerekiyor. O yüzden eğer kıyafet evi yakınsa, ben kıyafeti evde çıkartacağım diyorsanız da altınıza tek havlu sermeyin ya da sırt kısmına kalın bir tabakayla gitmenizde fayda var. Çünkü arabanın koltuğu cidden kötü bir hal alıyor. Dediğim gibi dalışınız bitti. O getirdiğimiz artık muz ya da çikolata her neyse onu tüketin. Bol bol su için. Ondan sonra eve gittiğimiz zaman ilk işimiz banyo yaparken ya da banyo yapmadan önce artık size <laughs> kalmış. Kıyafetlerinizi olsun, zıpkın olsun, bütün ekipmanlarınızı bol suyla duruluyoruz. Ne kadar bol suyla durularsanız tuz oranı o kadar fazla azalır ve kıyafetlerinizin, eşyalarınızın kullanılma süresi o kadar uzar. Aklıma gelenler benim şimdilik bu kadar. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan, DM'den yazabilirsiniz. Herkese sağlıklı dalışlar diliyorum.